Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Alper Kurt bugün bizimle. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Hayati Bey?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Bugün size bazı sorularım var. Aslında halk tarafından çok merak edilen, çok da sık uygulanan bazı yöntemler var. Bunlarla ilgili bir şeyler sormak istiyorum size. Vücut şekillendirme estetiği nedir? Hangi ameliyatlar vücut şekillendirme estetiği kapsamına girer hocam?
Vücut şekillendirme ameliyatları, vücutta bölgesel olarak fazla olan yağların uzaklaştırıldığı veya sarkık derinin uzaklaştırıldığı, bu iki işlemin bir arada yapıldığı ameliyatlardır. Bölgesel olarak vücudumuzu oluşturan meme bölgesindeki sarkıklıkların, karın bölgesindeki fazla yağların ve deri sarkıklıklarının, kollarımızdaki, uyluk dediğimiz bacak iç bölgesindeki veya popoda şekillendirmek amacıyla aldığımız fazla yağları popoya vererek şekillendirdiğimiz ameliyatlardır.
Peki hocam biz bu vücut şekillendirmeyle daha çok uzuvları mı şekillendiriyoruz, kollar, bacaklar, yoksa daha çok bu karın bölgesinde mi yapıyoruz işlemleri? Siz daha çok hangileriyle uğraşıyorsunuz?
Bu kişiden kişiye değişiyor aslında, hastanın talebine göre.
Nerede problem varsa?
Evet, hastanın talebine göre işlemi yapıyoruz. Ama genellikle karın ve meme bölgesi en sık yaptığımız işlemler. Ama vücut bir bütün olduğu için kol ve bacakta kilo fazlalığına veya bölgesel fazlalıklara eşlik etmekte veya mommy makeover olarak bilinen annelik estetiği denilen durumlarda meme ve karın problemleri genellikle bir arada görülmekte.
Peki hocam, şimdi vücut şekillendirmeden bahsederken liposuction'dan bahsetmemek olmaz. Liposuction nedir? Benim özellikle merak ettiğim bir konu. Daha çok bu soru bana hastalarım tarafından da geliyor. Bir kilo verme yöntemi midir? Liposuction'la kilolardan kurtulunabilir mi? Siz ne diyorsunuz?
Aslında dürüst olmak gereken bir durum bu. Çünkü çok yanlış bilinen bir durum. Hastaların liposuction yaptırarak kilolarından kurtulması hem sağlıklı hem doğru değil. Bölgesel olarak fazla olan yağların uzaklaştırılması amacıyla yapılan bir işlemdir liposuction. Eğer vücudunuzla orantılı bir şekil bozukluğu mevcutsa, vücudunuzda düzensizlikler varsa kanüller dediğimiz cerrahi aletler yardımıyla vücuttaki fazla yağları alıp uzaklaştırıyoruz. Vücudunuzu daha orantılı şekil olarak istenilen ebatlara getirmeye çalışıyoruz.
Peki hocam bu liposuction'da alınan yağları biz daha sonrasında vücudun başka bölgelerinde şekillendirmek için kullanabiliyoruz.
Evet, yüz bölgesinde yüzü gençleştirmek için yağ bazı işlemlerden geçirilip kullanılabilir. Bazen Brezilya poposu olarak bilinen BBL ameliyatlarında alınan fazla yağlar poponuzda eksik olan bölgelere transfer edilip daha kıvrımlı, daha şekilli popo hatları elde etmek için bu fazla yağları kullanılır.
Peki liposuction tek başına yeterli oluyor mu? Peki bazen hastalarım bunu da soruyor. Hocam bende çok fazla göbek var. İşte yağlarımı aldırsam sadece yeter mi? Üst taraftaki deriye de bir şey yapılıyor mu? Bunlarla ilgili ne diyorsunuz?
Şimdi burada hastayı muayene edip sağlıklı ve doğru karar vermek gerekiyor. Hastanın vücudundaki fazlalık problemi sadece yağla ilgili ise liposuction tek başına yeterlidir. Ama burada hastanın deri kalitesi de önemlidir. Eğer hastada fazla sarkmış bir deri varsa bunu uzaklaştırmak için tek başına liposuction yeterli olmaz. Bu tarz durumlarda karın germe, meme, kol germe gibi ameliyatları kombine edip daha iyi sonuç elde etmek gerekir.
Şimdi karın germe demişken benim de aklıma çok güzel bir soru geldi. Karın germe ameliyatı nasıl yapılıyor? Daha önemli bir soru geldi. Çok iz kalıyorum.
Bu soruya şöyle cevap vermek lazım. İz aslında kişinin vücut yapısına bağlı olan, deri kalitesiyle ilgili olan bir şey. Çoğu hastada çok ince bir çizgi şeklinde belli belirsiz bir iz bekleriz. Ama bunun dışında maalesef beklenenin üzerinde yara izi kaldığı durumlarda söz konusu. Bunu ama hekimin ellerinden daha çok belirleyen hastanın deri kalitesidir. Karın germe ameliyatı ise bikini bölgesi dediğimiz vücudun alt kısmında, karnın alt kısmında uzunlamasına yapılan horizontal bir kesiyle başlanıp buradaki fazla derinin kas üzerinden neredeyse meme hizasına kadar ayrıldığı, fazla olan sarkık derinin aşağı doğru gerilerek, kesilerek uzaklaştırıldığı bir işlemdir. Burada göbek deliği bazen korunarak altta bırakılabildiği gibi bazen yeniden şekillendirip yeni bir yere taşımamız da gerekli olabiliyor.
Tamam hocam. Peki bu karın germe ameliyatını olduk. Liposuction'ımızı yaptık. Fazla derilerimizi aldırdık. Karın germe ameliyatımızı tamamladık. Bundan sonra hastalarımız neye dikkat etmeli?
Ameliyat sonrası süreç bence ameliyatın bittiği andan itibaren başlayan bir süreç ve yara iyileşmesinin tamamlanana kadar minimum 6 aylık bir periyodu gerektiriyor. Bu süreçte hastanın erken mobilize olması ve vücudundan dokular uzaklaştırıldığı için bol sıvı alarak kaybettiği sıvıyı yerine koyması çok önemli.
Erken harekete başlamak daha önemli diyorsunuz.
Tabii ki, çünkü mobilizasyon bizim ameliyat sonrası istemediğimiz bazı komplikasyonlarla karşılaşma riskimizi azaltıyor. En sık korkulan komplikasyonlardan birisi de emboli. Bunun için hastanın da hekimiyle beraber uyumlu olması ve çabuk mobilize olması bu riski en önemli azaltan faktör. Hastadan buna dikkat etmesini ameliyatı öncesinde söylüyoruz. Bu konuda hasta ne kadar uyumlu hareket ederse ameliyat sonrasında alacağı sonuç da o kadar iyi oluyor. Ayrıca ameliyat sonrası hastanın düzenli korse kullanımı, hastanın ağır yük taşımaması, karın içi basıncı artıracak faktörlerden uzak kalması, 3 hafta kadar havuza, denize girmemesi, yaklaşık olarak bir 6 haftalık periyotta karın bölgesi eğer karın ameliyatı olmuşsa egzersizlerinden uzak durmasını öneriyoruz ki sağlıklı ve doğru bir iyileşmeyi elde edebilelim.
Bu tavsiyelere uyan hastalarımızda genellikle problem olmadan güzel bir süreç atlatılıyor diye anlıyorum. Peki hocam şimdi karın germe demişken bu karın germenin en çok aslında hastası doğum sonrası olan kadınlarımız. Kadın doğumu yaptığı ne zaman ameliyat olabilir? Karın germe yaptırmak istiyor. Ne kadar bir süreç geçmesi gerekiyor?
Aslında burada iyileşme dönemi önemli olan. Çünkü annelik süreci çok hızlı bir kilo alındığı ve doğum nedeniyle de çok ani bir şekilde vücudun şeklinin eski haline geldiği bir süreç ve buna bağlı vücutta sarkmalar oluşuyor. Bu sarkmalar nedeniyle biz hastayı sarkmalar oturduktan sonra ameliyat etmeyi öneriyoruz. Erken dönem hariç yaklaşık bir 3 ay veya 6 aylık periyottan sonra ameliyat olmasını önerebiliriz hastaya. Ama şahsi görüşüm olarak söylüyorum, bu emzirme döneminde olan annenin travmaya bağlı bir ameliyat olmasını önermem. Çünkü emzirme fonksiyonunu yerine getirip çocuğunu sağlığına kavuşturduktan sonra bir annenin ameliyat olması her zaman daha sağlıklı.
Hem çocuğun konfor açısından hem de anne konfor açısından siz böyle öneriyorsunuz. Evet. Peki hocam bu yine aynı konudan bahsedeceğim. Bu doğum sonrası karın germede sezeryanla doğum veya normal doğum fark ediyor mu?
Şöyle, sezeryanla doğum veya normal doğum
Yani süreç açısından soruyorum. Sezeryan veya normal doğum sonrası karın germe yaptırabilme açısından süreç farkı var mı?
Hayır, yani ben önermiyorum açıkçası. Sezeryanla beraber yapılan bir karın germe işleminin doğru olduğunu düşünmüyorum. Hani bu konuda bilimsel yayınlar hakkında çok bilgi ve sahibi değilim. Dürüst olmak gereken bir konu bu. Ama zaten doğuma bağlı kadın vücudunda oluşmuş bir travma varken erken dönemde biz karın germe ameliyatı önermiyorsam, evet, annede bir travmaya bağlı prolaktin hormon salınımına bağlı bozukluklar, sütten kesilme gibi riskleri almanın doğru olduğunu düşünmüyorum.
Ekstra bir travma yaratılmış oluyor. Çok fazla acelemiz yok. En azından biraz çocuğun bakımından sonra bu işleri yapmak lazım diye <laughs> düşünüyorsunuz.
Aynen.
Ben de öyle düşünüyorum hocam.
Annenin görevi öncelikle bence çocuğuyla ilgilenmek.
Aynen öyle. Peki hocam az önce bir laf arasında geçti. Bu BBL dediniz. BBL nedir?
Aslında bir üç harfli İngilizce kelimenin kısaltması Brazilian Butt Lift, yani Brezilya popo kaldırma yöntemi. Bunu ilk olarak Brezilya'daki cerrahlar tanımladıkları için bu adı almış ve popüler hale gelmiş. Karın bölgesindeki fazla yağları veya diğer kolumuzdaki, belimizdeki, sırtımızdaki fazla aldığımız yağları kullanarak popoda eksik olan bölgelere, kalça kenarlarına veya arkasına transfer ederek daha belirgin, daha keskin hatlı popo elde etmek için yapılan bir işlem. Bu eğer hafif bir kilo kaybınıza bağlı poponuzda sarkıklıklar varsa buna da iyi gelebilen bir ameliyat. Ama aşırı kilo kaybına bağlı poponuzda bir sarkıklık varsa bunu cerrahi ile beraber kombine ettiğimiz durumlarda söz konusu olabiliyor.
Peki hocam yağ alınarak popoya koyuluyor dediniz. Ben şunu sormak istiyorum. Hasta çok zayıf ve BBL ameliyatı olmak istiyor. Burada var mı başka bir yöntem?
Burada popoya dolgu uygulamaları var ama kişisel tercihim ve görüşüm dolgu uygulamalarındansa kendi dokumuzun olduğu yağları transfer etmenin daha sağlıklı ve doğru olduğunu düşünüyorum bu konuda.
Peki hocam teşekkür ediyorum. Bir de son bir soru size. Genital estetik bu aralar çok popüler. Siz yapıyor musunuz? Yapıyorsanız tecrübenizi paylaşmanızı isterim.
Yani genital estetik yapılan kısımları da mevcut, yapmadığım kısımları da mevcut. Burada hastanın beklentisi ve benim tecrübem ve bilgi birikimime göre hastayı muayenesini yapıp ona göre yönlendiriyorum açıkçası.
Peki hocam. Bir soru daha sorayım bu arada. Mesela kombine ameliyatlar çok fazla yapılıyor. Ben görüyorum. Bu kombine ameliyatlarla mesela neler birbiriyle kombine edilebilir? Bir ameliyatın saati en fazla ne kadar sürebilir? Mesela çok uzun süren bir karın germe ameliyatıyla çok uzun süren başka bir ameliyat kombine edilebilir mi? Sizin görüşünüz nedir?
Burada önemli olan hekimin tecrübesi, hastanın sağlık durumu. Çünkü tek bir ameliyat yapmamız gereken durumlar da olduğu gibi bazen kombine etmemiz gereken durumlar da oluyor. Hastayı çok uzun bir anestezi süresine maruz bırakmamak her zaman sağlıklı ve doğru olandır.
Ama hastanın sağlık durumu müsaade ediyorsa bir karın germe ameliyatıyla bir kol germe ameliyatını elbette kombine edebiliyoruz. Veya mommy makeover dediğimiz karın germe, meme ameliyatlarını ve beraber kombinasyonunu çok sık bir şekilde yapıyoruz.
Peki hocam, sizin en çok yaptığınız kombin ameliyat hangisi acaba?
Karın ve meme kombinasyonunu daha sık yapıyorum.
Peki hocam, ben bir soru daha soracağım müsaadenizle. Bu meme ameliyatları, meme dikleştirme var, meme büyütme var, meme küçültme var. Bunların farkı nedir? Benim bildiğim kadarıyla bu meme küçültme ameliyatlarında iş birazcık daha ağır geçebiliyor veya protezin cinsine göre ameliyatların değiştiğini biliyorum. Ben sizinle bu konu hakkında fikirlerinizi merak ediyorum.
Şimdi meme küçültme ve meme dikleştirme ameliyatları farklı olmasının sebebi meme dokusunun problemi. Eğer meme dokunuz aşırı büyük ve sarkmışsa meme küçültmeye ihtiyacınız var. Ama memeniz aşırı büyük değilken bir sarkma varsa burada dikleştirmeye ihtiyacınız var. Bunu tıbbi olarak yaklaşık 500 gramın üzerinde doku çıkarıldığı ameliyatlarda küçültme işlemi olarak kabul ederken 500 gramın altında doku çıkarıldığı ve meme başının daha yukarı taşındığı ameliyatlara da meme dikleştirme ameliyatları diyoruz. Bir de bunun tam tersi bir grup olan ameliyatlar var. Meme dokusunun yetersiz ve küçük olduğu durumlar. Bu durumlarda meme dokusunu yeterli hale getirmek için yine Brezilya poposu estetiğinde yapıldığı gibi yağ transferleri yapılabilir veya hastaya silikon implantlarla meme şekillendirme yapılıp meme daha büyük bir hacime kavuşturulabilir.
Peki hocam, bu ameliyatlarda hangisinde daha çok iz kalıyor? Ve bizim bundan korunmamız için ne yapmamız gerekiyor?
Burada şöyle cevap vermek istiyorum buna. Burada hastanın meme dokusunun büyüklüğü önemli. Çok büyük bir memeyi küçültmek için yapılan bir işlemde kalacak iz elbette hastanın memesi büyük olduğu için daha fazlayken miktar olarak bahsediyorum burada. Hastanın memesi daha sarkık ve küçükken yapılması gereken işlem daha ufak olacağı için kalacak iz miktarı daha azdır. Ama burada nihai izin ne kadar ince, dikkat çekmeyen olacağını belirleyen kişi hastamızın deri kalitesidir. Önemli olan burada hastanın deri kalitesinin iyi olması ve postoperatif süreçte hekimin önerilerine düzgün bir şekilde uymasıdır ki daha iyi, daha kaliteli bir iz elde edebilelim.
Peki hocam, postoperatif süreç dediniz. Bu postoperatif süreçte siz bu izin azalması için ne gibi yöntemler uyguluyorsunuz?
Hastaya erken dönemde yara izini azaltan bazı ürünler var. Bu ürünleri kullanmasını tavsiye ediyoruz. Bunlar pomat şeklinde olan silikon bazlı ürünler olabildiği gibi hastaya bant şeklinde yine silikon şit tabakalar kullandığımız durumlar da oluyor. Ayrıca hastanın güneşe maruz kalmamasını istiyoruz. Çünkü güneşe bağlı kızarık ve lekelenme şeklinde yara izleri kalabiliyor. Hastanın bunlara dikkat etmesini istiyoruz. Ama nihai sonucu belirleyen önemli faktör hastanın deri kalitesidir her zaman.
Peki hocam, bu meme protezi ameliyatlarından sonra hastalar ne zaman spor yapmaya başlayabilir?
Burada önemli olan meme dokusunun hangi planına protezi koyduğumuz. Çünkü bu eğer kas altı bir işlemse, kasla beraber irtibat halindeyse daha geç bir iyileşme süreciyle karşı karşıya kalıyoruz. Burada birinci aydan sonra bir spora başlamayı önerirken Eğer meme dokusunun direkt altına konulduğu durumlarda 3. haftadan sonra spora başlayabilmesini öneriyorum. Ama burada önemli olan da hastanın biraz sportif bir vücut yapısının olup olmadığı, düzenli spor yapıp yapmadığı. Çünkü hastada var olan mevcut göğüs kasları eğer bariz, belirgin ve kuvvetliyse spor yaptığı sırada silikon protezi eğer kas altı bir uygulamaysa uygulayacağı kuvvete bağlı sonuçlar etkilenecektir. Bu durumda birazcık daha hastanın dinlenme periyodunu uzatmayı tercih ediyorum.
Biraz hastanın vücut yapısına göre de değişiyor anladığım kadarıyla.
Aslında tıbbın temeli hastalık yoktur, hasta vardır yaklaşımını her hastada sergilemek gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok değerli bilgiler verdiniz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.